Herkese merhaba. Bu videoda sizlere İngilizce öğrenmenizi kolaylaştıracak haber kanallarından bahsedeceğim. Bu sayacağım kanallar dünyanın farklı birçok ülkesinde yayın yaptıklarından dolayı kullanılan İngilizceye dikkat ediyorlar ve kullanılan İngilizce de daha yalın ve sade bir şekilde olduğu için İngilizce öğrenmekte olan bizlere biraz daha kolaylık sağlamış oluyor. Biz de hem dünyadan haberleri öğreniyoruz hem de İngilizcemizi geliştirmek için ciddi bir yol kat etmiş oluyoruz. Şimdi bu beş kanaldan bahsedeceğim. Size vereceğim bu beş kanalı lütfen takip edin. İlk kanalımız Türkiye'nin kanalı T R T World. T R T, e, televizyonu bildiğimiz gibi, e, Türkiye'de yayın yapan devlet destekli bir kanal ve bu kanalın dünyaya açılan, bütün dünyada yayın yapan bir kanalı T R T World. Bu kanalda sadece Türkiye'den değil bütün dünyadan haberler seyrediyoruz.
In they squeezed onto a boat and set off into the Atlantic Ocean.
Türkiye'yi ve bizim gündemimizi ilgilendiren konular da var.
The destination was the Canary Islands.
Gayet güzel bir İngilizce kullanıyorlar. Hem Türk hem yabancı yayıncılar var ve çok yalın ve sade bir dille konuşuyorlar.
This is the main reason why Ascencao believes it has been so successful.
E, canlı yayın var. yirmi dört saat canlı yayın mevcut. yirmi dört saat canlı yayından ziyade aynı zamanda yayınladıkları her haberi YouTube kanalına aktarıyorlar.
It makes electronic systems for all these modes of military transport.
Yani iki üç dakikalık, üç dört dakikalık haberler mevcut. Benim takip ettiğim önemli kanallardan bir tanesi de D W News. D W News bir Alman kanalı ama bu kanal yine aynı şekilde sadece Almanya'da yayın yapmıyor. Bütün dünyada da yayın yapan bir kanal ve YouTube'da yine yirmi dört saat yayın yapıyor.
Electricity comes from renewable energy sources, such as wind or sunshine.
Aynı şekilde T R T World gibi ya-, yaptığı haberleri iki üç dakikaya sığdırarak YouTube kanalına e, haber haber, video video şeklinde koyuyor ve bu şekilde biz de yine D W News'den videoları seyrederek iki üç tane video seyrederek günde çok ciddi bir ilerleme kaydedebiliriz diyebilirim.
A lot of both. That's why this small country and Europe's Our planet has endured eleven straight months of record-breaking heat. Now, that's according to the latest report by the E U.
D W News'i takip etme sebebim bence bu sayacağım beş kanalın içerisinde en yalın ve en sade bir şekilde, en anlaşılır bir şekilde konuşulan bir kanal olmasından dolayıdır.
The enemy was actively developing plans to eliminate President Volodymyr.
Bence bu benim fikrim tabii ki. Verdiğim bu kanallar belli bir ülkenin, e, yayın yapan kanalları. İçerik olarak bizim aleyhimize, ülkemizin aleyhine, e, o da yayınlar olabiliyor, e, bazen. Ama tabii ki ben burada tamamen İngilizceye odaklanıyorum. İngilizce olarak beğendiğiniz haberleri seçerek buradan İngilizcenizi geliştirmek için önemli bir fayda sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir diğer kanal ise France yirmi dört English.
France twenty-four.
E, bu kanal ise France yirmi dört kanalının, e, İngilizce versiyonu, yine dünyaya açılan bir versiyonu. Sadece Fransa'da yayın yapmıyor bu kanal.
The situation in Ukraine, where the big story is that a plot has been unraveled to assassinate senior.
Aynı zamanda bütün dünyaya bu yayını yapıyor ve yine yirmi dört saat boyunca erişim sağlayabileceğiniz YouTube üzerinden ücretsiz bir şekilde bir kanal.
Speak to Natia Seskuria, who is an associate fellow at the Royal United Services Institute.
Aynı zamanda yine videolar koyuyor, haberlerin videolarını koyuyor.
Thank you very much indeed for joining us.
E, ama burada önemli bir nokta var.
Um, there can be no doubt uh, in anybody's mind that Russia is, uh, power in Russia is solely
E, eğer canlı yayın seyretmiyorsanız video seçiminde de sizi ilgilendirebilecek konulara daha çok tıklamanızı öneriyorum. E, diyelim ki Gana'da yapılan bir darbe sonucu muhalefetin bir basın açıklamasını seyretmeniz belki sizin o-, oradaki içeriği anlamanızı zorlaştırabilir. Çünkü içerik, içeriğe ya da konuya hakim olmadığınız için, e, mevzuyu anlamayacaksınız. Mevzuyu anlamadığınız için de ya benim İngilizcem Çok mu kötü, niye anlamıyorum diyebilirsiniz. Daha böyle bizim ülke olarak, gündem olarak daha böyle aşina olduğumuz haberlere tıklarsanız konuyu, içeriği anlamanız mutlaka İngilizcenizin de gelişimini daha çok etkileyecektir. Bir diğer kanal ise Al Jazeera English.
Where a third mass grave has been uncovered at Al Shifa Hospital.
yirmi dört saat yayın yapıyorlar ve yine aynı zamanda e, haber videoları da tek tek yükleniyor her gün.
The Israeli military laid siege to the facility in March, killing hundreds of people inside, including medical staff.
Sizin kafanıza uygun, sizin ilginize ve merakınıza uygun haberleri seçip bu kanaldan da bir şeyler seyredebilirsiniz ve mutlaka eğer bu kanalları her gün birkaç haber seyrederseniz, tekrar ediyorum, İngilizcenizin gelişimine çok ciddi bir katkı sağlayacaktır.
Palestinian officials say that Begin with breaking news from Gaza City and Al Shifa Hospital, where a third mass grave has been found.
Bu arada saydığım bu kanallar, kanallarda canlı yayın dışındaki videolara tıkladığınızda otomatik altyazılar mevcut.
At least forty-nine bodies
Otomatik altyazılardan da e, videoyu takip edebilirsiniz ve bu ciddi bir kolaylık sağlıyor açıkçası.
Al Jazeera Podcasts.
E, ilk etapta eğer anlamıyorsanız videoyu mutlaka e, altyazıyla seyretmeniz daha faydalı olacaktır.
Today,
Bir cümlenin yazılı olarak da nasıl geçtiğini ve nasıl telaffuz edildiğini görmeniz açısından çok ciddi katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda videoları seyrederken diyelim ki bir haber videosu. Bizim N T V Haber'de, C N N Haber'de falan da var. Mesela haberi açtığınız zaman diyelim ki haber çok sarmadı veya haber sardı ama oradaki yorumcu pek bizi pek fazla böyle ilgimizi çekmedi.
Shifa Hospital after it was completely destroyed by the Israeli occupation forces, and also at Nasser Hospital.
Merakımızı celbetmedi. Altta yine banttan haberler geçiyor.
And since yesterday, seventy-six percent of the Palestinian population in Gaza was told to evacuate.
Ona odaklanıyoruz değil mi? Yani N T V'de, C N N'de en azından yani ekrandakini pek beğenmediysek altyazıda onları okuyoruz. Aa ne olmuş bak işte altyazıda geçti. Aynı şey bu haber kanallarında da geçerli. Diyelim ki konteksten, içerikten koptuk. Birisi bir şey anlatıyordu ve İngilizcesinden orada koptuk. O zaman altyazıdaki banda da odaklanabiliriz. O bantta farklı haberler yazıyor. Mesela acil breaking news'lar falan geçiyor böyle son dakika haberleri. Oralara da odaklanabiliriz. Yani videoyu anlamasak bile o banttaki geçen habere yoğunlaşsak yine bizim katkımızadır. Yani bu haber seyretme işi bence çok faydalı bir iş. Bunu bir düşünün diyorum. Bir diğer kanal ise İngilizlerin kanalı Sky News. Bu diğer kanallara göre anlaşılması bence bir tık daha zor olabilir.
Civil proceedings from Thai court by four British women.
Çünkü Sky News kanalında yüzde yüz bir İngilizce British, e, aksanı kullanılıyor.
Tate and his brother Tristan are currently facing criminal prosecution in Romania.
Ve bu İngilizce aksanı biraz zorlana, zorlayabiliyor bizi.
Well, let's bring in our correspondent Matthew Thompson for more on this.
Çünkü onların şöyle bir kaygısı yok Sky News'un.
Uh, Matthew, what can you tell us about these latest
Bizi bütün dünya izliyor, herkes anlasın. Hayır, onlar İngilizce yayın yapıyorlar. Kendi ana dillerinde zaten yayın yapıyorlar. O yüzden de böyle bir kaygıları yok yani.
Well, in twenty nineteen, the Conservatives stood on a manifesto that was very much centre ground.
Yine dünyadan da haber yapıyor bu kanal ama genellikle daha çok, e, United Kingdom yani Birleşik Krallık'tan gelen yayınlar veya haberler oluyor ya da onların işte Hindistan'da oluyor.
But under Rishi Sunak, they've abandoned the centre ground and broken many election promises.
Böyle daha çok böyle sömürge ettikleri ülkelerle ilgili yayınlar yapıyorlar.
Meanwhile, under
Yine yalın ve sade, yani İngiliz aksanıyla ben İngilizce öğrenmek istiyorum. Yani İngiliz aksanı arıyorsanız sağda solda Sky News haberlerini seyretmeniz yeterli diyorum. E, bu saydığım kanallarda beş tane kanal saydım. Bu saydığım kanallarda günde iki ya da üç tane haber seyretmeniz durumunda bence ciddi oranda, ciddi anlamda İngilizce seviyenizin artacağından hiç şüpheniz Olmasın. E, ya da her gün bir on on beş dakika canlı yayında seyredebilirsiniz. E, bu şekilde de yine e, İngilizce seviyesi artacaktır. Şunu söyleyeyim, belki ilk beş altı gün seyrettiğiniz ilk beş altı gün anlama oranınız yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk oranlarında olsa da e, bunu devam ettirirseniz, yani bir hafta sonra bu oran yüzde beş, yüzde on artacaktır. Yani yüzde kırk ise yüzde elli, yüzde elli ise yüzde altmışa gidecektir. Çünkü haber bültenlerinde de yine aşağı yukarı aynı kontekstler, aynı içerikler kullanılıyor. Aynı kelimeler zaman zaman denk geliyor ve siz anlamaya başlıyorsunuz. Anlamaya başladıkça daha çok öğrenmeye ve daha çok keyif almaya başlıyorsunuz yabancı dille alakalı. Bu beş kanalı sizlerle paylaştım. Bu beş kanaldan bir tane, birkaç tanesini takip etmenizi ama en azından bu beş kanalın haberlerinden birkaç tanesini, bir iki tanesini günde seyretmenizi, ki bu sizin beş on dakikanızı alacaktır. Bu beş on dakikayı eğer buraya ayırırsanız hem dünya gündeminden haberiniz olmuş olacak hem de yabancı dili çok sade ve akıcı bir şekilde konuşma yolunda çok ciddi adımlar atmış olacaksınız diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.